Sayın Adnan Oktar'ın Temmuz iki bin on altıda dünya basınında yayınlanan makaleleri. Sayın Adnan Oktar'ın uluslararası medyanın önde gelen gazete ve dergilerinde yayınlanan makaleleri tüm dünyada geniş bir okuyucu kitlesi tarafından takip ediliyor. Rusya'dan Amerika'ya, İran'dan Suudi Arabistan'a, Bosna Hersek'ten Malezya'ya, İspanya'dan Azerbaycan'a pek çok ülkede yayınlanan makaleler, imani, bilimsel, sosyal ve siyasi konularda milyonlarca okuyucuyu aydınlatıyor. Sayın Adnan Oktar'ın Temmuz iki bin on altıda dünya basınında yayınlanan makalelerinden bazıları şöyle. Orta Doğu'nun en önde gelen İngilizce gazetesi ve en büyük haber kaynağı olan Lübnan merkezli The Daily Star gazetesi. Suriyeli mülteciler artık Türk toplumunun bir parçası. Suudi Arabistan merkezli ve Orta Doğu'nun en önde gelen İngilizce gazetelerinden biri olan Arab News, A B, Brexit ve Türkiye. Doğudaki terör ne kadar önemli? Komünizm Avrupa'yı hiç terk etmedi ki. Demokrasinin büyük zaferi Türkiye. İran'ın önde gelen İngilizce günlük gazetelerinden Tehran Times. Türkler için en uzun gece. Rusya'nın en köklü internet gazetesi Pravda. Rusya'nın sağlam müttefiki İslam Dünyası. Tayvan'ın önde gelen İngilizce gazetelerinden The China Post. Savaş ihtirası herkesi yakar. İsrail'de bulunan ve Facebook'ta altı yüz yetmiş bin takipçisi olan Jerusalem Online haber sitesi. Museviler hakkında yanlış anlamaların önüne geçilmesinin aciliyeti. İsrail'den yayın yapan Channel nine T V web sitesi. Türk-İsrail ilişkilerinde gayretlerimiz meyvesini vermeye başladı. Her ay dört nokta dört milyon ziyaretçi alan, dünyadaki ve Los Angeles'taki en büyük Musevi haber sitesi ve aynı zamanda basılı yayını olan Jewish Journal. Türkler ve Museviler arasındaki unutulmayan geçmiş. Bahreyn'in ilk İngilizce günlük gazetesi Gulf Daily News. Tek çare sevgi. Malezya'nın en köklü İngilizce gazetesi New Straits Times. Ramazan ayında Peygamberimiz sallallahu aleyhi ve sellemin veda hutbesinden hatırlatmalar. Bilimin ortaya koyduğu gerçek kader. Medeniyetin beşiği Endülüs'ten günümüze dersler ve Türkiye darbeye yenilmemiştir. Pakistan'ın en çok okunan İngilizce gazetesi National Herald Tribune, A B, Brexit ve Türkiye.
Katar'ın İngilizce gazetesi Gulf Times. Afganistan'ı yine zor günler bekliyor. Cesur Türk halkı darbeyi nasıl püskürttü? Suudi Arabistan'ın önde gelen Arapça gazetesi Makkah Newspaper. Avrupa'da vahim tablo. A B, Brexit ve Türkiye. Doğudaki terör ne kadar önemli? Medeniyetin beşiği Endülüs'ten günümüze dersler. Birleşik Arap Emirlikleri'nde yayınlanan ve ülkenin en büyük gazetelerinden biri The Gulf Today. Boş ve önemsiz olan her şeyden yüz çevirmek. Dualarda samimi olmak, Allah'a tevekkül edenler ümitlerini yitirmezler. Endonezya'nın en büyük İngilizce gazetesi Jakarta Post. Sosyal medyanın Türkiye'deki darbe kalkışması üzerindeki beklenmedik etkisi. İsrail'in önde gelen haber sitesi Times of Israel. Yanlış bilinen Siyonizm korkusu. Katar'ın en büyük Arapça gazetelerinden Al Raya. Ramazan Bayramı duamız ve Müslüman Savaşları Çağı. Amerika'dan yayın yapan bağımsız Kürt haber ajansı iKürt Daily. İslamofobi adı altında. Türkler için en uzun gece. Malezya İslam Partisi tarafından yayınlanan günlük gazete Harakah Daily. Bağnazlığa karşı ilimle ve akılla mücadele.